Siperlerde aynı hilal uğ?runa can vererek millet olduk. Tek millet, tek vatan, tek bayrak, tek devlet.
Açılımı ulusa böyle anlattı. Ulusa seslenirken üstüne basa basa tek bayrak olacak, üniter devlete zarar gelmeyecek dedi. İlk kez bir ulusa sesleniş konuşmasını bu kadar erken saatte yaptı. Belli ki akşam Türkiye'nin haberlerde izlemesini istiyordu.
Bizim bu açılımdan muradımız bu ülkede yaşayan herkesin ama herkesin kendini özgürce ifade edebileceği demokratik ortamı tesis edebilmektir. Bu ülkede artık insanlık ayıpları, faili meçhuller yaşanmasın, masumlar suçlu ilan edilmesin, suçlular cezasız kalmasın istiyoruz.
Erdoğan açılımın gerekçesini böyle özetledi. Ankara'da konuşulan tek konu açılım bugünlerde. Başbakan Çankaya Köşkü'ne de çıktı. Açılımda gelinen son noktayı anlattı. Aynı dakikalarda Türkiye'ye de ana hatlarıyla anlatmaya başlamıştı.
Evlerin önlerine ay yıldızlı bayraklara sarılı şehit cenazeleri getirildikçe, Türkiye her ölüm haberiyle sarsıldıkça yediğimiz lokmalar boğazımıza dizilir olmuştur.
Parti ismi vermedi ama sözlerinde C H P ve M H P'ye net yanıtlar vardı. Özellikle de Bahçeli'nin bu sözlerine.
Siz kimsiniz ki içine düştüğünüz ihanet kuyusuna milliyetçi hareketi çekeceksiniz?
Kim bu kardeşlik projesinden bir ihanet planı çıkarmaya çalışıyorsa Türkiye'ye büyük kötülük ediyor.
Ve bir cümlesi çok önemliydi. İstisnasız herkesi açılıma desteğe davet etti. Öyle anlaşılıyor ki içlerinde daha çıkanlar da var. Onları da sahiplendi.
Hep birlikte ama hep birlikte kim olursa olsun gelin taşın altına elimizi sokalım. Bizim gözden çıkarılacak bir tek evladımız yoktur. Biz bütün çocuklarımızın bu topraklarda tarih boyunca olduğu gibi kardeşçe yaşamalarını istiyoruz.
Erdoğan kimse ölmesin dedi ama terör örgütünü düşman olarak gördüklerini de söyledi. Ve o düşman askeri çözümle yenilmiyor dedi.
Bu mesele sadece askeri tedbirlerle çözülebilecek bir mesele değildir. Bu mesele çok boyutlu bir meseledir. Toplumsal bir meseledir. Sosyal bir meseledir. Ekonomik bir meseledir. Kültürel bir meseledir.
Erdoğan ulusa da detayları anlatmadı. Yani ne yapılacak, hangi adımlar atılacak henüz belli değil. Bugünkü Türkiye'yi sürece hazırlama konuşmasıydı.
Vatan toprağının bir köşesindeki bir yara gün gelir bütün vücudu sarar. Kangrene çevirir. Gelin daha fazla geç kalmadan o yarayı hep birlikte saralım diyoruz.